Peki bu dersimizde ise yönetici sayfalarını oluşturalım. Şimdi daha önce dedik ki app component H T M L sayfası bizim admin panelimiz olacak ve bunu bir template olarak düşünebiliriz ve sabit olarak gelecek olan kısımları admin component içerisinde oluşturacağım ve col dokuz kısmına ise router outlet etiketini ekleyip bu kısımda ekleyecek olduğum alt komponentlerin kendisini buraya getireceğim. Peki gelip buraya birkaç tane daha buton ekleyelim. Butonlarımız gene üstteki butona benzeyecek. Örneğin üstteki shop'a giderken ikincisi ise admin altında main altında products'a gidecek ve burada bir product listesi kullanıcıya göstereceğiz. Buraya gelip products diyelim. Ve aynı şekilde bundan aşağıya doğru kopyalayalım ve burada örneğin kategori diyelim ve burada da kategori listesini hazırlayalım. Gelip burada kategori diyelim. Ve aynı şekilde butondan bir tane daha ekleyelim ve burada da orders'lar, yani siparişler sıralansın. Buraya da gelip orders diyelim. Bunu da büyük harfle yapalım. Ve ayrıca her bir linke tıkladığımızda o anki sonuçta admin komponent içerisinde olmaya devam ediyor. Sadece dokuzlu kısımdaki içerik, komponent içeriği değişecek. Menüler sabit olarak kalacak. Dolayısıyla gelelim burada o anda aktif olan linke aktif class'ını ekleyelim. Bunu hatırlarsınız ki router link aktif özelliğini verecek olduğumuz aktif class'ı ile oluyordu. Ve bunları aşağıya doğru arttıralım. Sadece üç tanesini yeterli. Daha sonra ekleyecek olduğumuz komponentleri ekleyelim. Buradan gelip örneğin admin altında products isminde bir klasör oluşturalım ve klasörün altına da gelip product list isminde bir komponenti ekleyelim. Burada sadece product listesini hazırlayalım. Ya da aynı şekilde product list değil de product form'da ise bir ürün ekleme ya da bir güncelleme formu hazırlayalım. Ve aynı işlemleri kategori için de yapalım. Gelip buradan kategori list isminde bir komponent. Ancak bunu products klasörüne değil de categories klasörüne ekleyelim. Bunu yanlış yere ekledik. Gelip buradan kategori isteyelim. OK diyelim. Ve aynı şekilde kategorinin içerisine kategori formu ekleyelim. Ve son olarak ise orders ismindeki klasöre ise order list isminde bir komponent ekleyelim. Peki komponentlerimiz hazır.
Şimdi ise admin slash main bizim zaten admin slash main admin komponentine karşılık geliyor. Biz admin komponentinin altındaki products kategorisi ya da orders'a ait olan komponentleri admin routing'de ilişkilendirelim. Yani main komponentine, admin komponentine child komponentleri ekleyelim. Dolayısıyla gelip burada children parametresi içerisine bunları da düzeltelim. Ve burada her bir link için örneğin gelip bir path ekliyorduk. Kullanacak olduğumuz path örneğin products slash, burada bir değişken tanımlıyor, bir mod. Buradaki mod ya kullanıcı product slash create ya da product slash edit, yani kullanıcının karşısına bir edit formu mu ya da bir product ekleme formu mu gelecek? Bunu mod içerisinde biz kendimiz belirleyeceğiz. Ve aynı şekilde gelip I D parametresi olacak ve I D'yi de o anda hangi ürünü seçmişsek o ürünü form üzerine yüklemek için kullanacağımız bir parametre. Ve gelip buradan component içerisine ekleyecek olduğumuz product form component. Peki bunlardan aşağıya doğru arttıralım. Buradan I D'si olmadığı zaman olan tabii ki form gelecek kullanıcı karşısına. Ya da direkt kullanıcı products'a gittiği zaman bu durumda da kullanıcının karşısına bir form yerine gelip product list component gelecek. OK diyelim. Ve aynı U R L'lerden gelip aşağıya doğru ekleyelim. Bunları da kategori için hazırlamış olalım. Buradan da categories olsun. Categories, categories. Burada ise kategori list component olacak. Bu da categories klasörü altında olacak. Products'ı da yanlışlıkla ekledik. Dolayısıyla burada kategori list component'i ekleyelim. Kategori klasörü altında ve aynı şekilde kategori form component eklenecek. Ve aynı şekilde gene kategori list component'i kategori link ile ilişkilendireceğiz. Ve aynı şekilde kullanıcı orders'lara geldiğinde ise burada da order list component kullanıcının karşısına gelsin. Gelip order list component diyelim. Route'larımız bu kadar. Peki son olarak gelip products altındaki kategori list komponentini silelim ve gelip admin modüle gelelim ve kategori listin products altındakini buradan alalım.
C T R L nokta diyelim. Bunu kategorisi altından alalım. Peki son olarak admin component içerisine şuradaki içerikleri bir M T iki ile aşağıya alalım ve sayfayı çalıştıralım. Peki, uygulama çalıştığında token'umuz yok. Admin'e gitmek isteyelim. Bize token olmadığı için auth'a yönlendiriyor. Gelip admin, burada da script diyelim ve giriş diyelim ve panelimiz karşımıza gelsin. Shop'a geçiş yaparsak yine shop'a gider. Admin'e gelelim. Buradan products diyelim. Products dediğimizde bakın main'in altında alt komponent olarak product listesi karşımıza geliyor. Burada ürün listesini getireceğiz. Ya da kategorisine tıkladığımız zaman bakın main altında categories. Sonuçta admin komponentin alt komponentleri oluyor. Ya da orders'a tıkladığımızda bakın linkimiz değişiyor ve order list component burada karşımıza geliyor. Ve ayrıca linkler değiştiği için route linkleriyle ilişkilendirmiş olan active class'ı da ilgili butonlara ekleniyor. Peki bir sonraki dersimizde ise ürün listemizi hazırlayalım.